Hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Kaleye! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kafa denedi. İyi denedi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Sert bir çekişme. Osimhen. Büyük fırsat. Gol mü geliyor? Büyük şans. Ah, hafızalara kazanacak bir gol geliyordu.
Çok dengeli ve kontrollü koştu ama kapanışı yapamadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kafa geliyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Kornerin hakkını verdi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Kaleciyle teke tek. Güzel vurdu. Ve topu ağlara yolluyor. İki oldu. Daha yeni başladık. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Galatasaray farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak etti.
Osimhen! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
İşte futbolu bu heyecanını çok seviyoruz. İnanılmaz bir performans ama topu ağlarla buluşturamıyor.
Yakalayabilir. Osimhen, Osimhen tek iyi vurdu. Rakip kaleye baskı devam ediyor.
Galatasaray karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Çok güzel fırladı. Attıkça atıyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Harika bir orta. Son dokunuş da mükemmeldi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.